Merhaba arkadaşlar, duyuru videosunun ikinci videosuyla daha beraberiz. Ben Efe. Bugün duyuru çekecektim. İşte Smash'in ikinci videosu veya Hunger Games çekecektim ama hani bildiğiniz gibi gelmedi. Eğer sizlerin istediği bir seri varsa hani söyleyin. Ersin'le beraber. Ersin'e küsmezsek eğer işte o şeyle söyleyin. Veya işte tek kişilik de yapabileceğim bir seri söyleyebilirsiniz. İşte onu söylemek için hani bu duyuruyu çektim. Çok kısa olduğu için biraz daha devam edeyim. Sky'ımı değiştirdim. Şöyle bir şey yaptım. Böyle bir şey yaptım işte Sky'ımı. Her neyse işte bunu <laughs> duyurdum. Başka ne diyeyim? Bir de arkadaşlar bizimle oynamak isteyenler aşağı bir yazsın, Skype adresiyle birlikte sizlere arkadaşlık isteği göndereceğiz. Skype'ımızın adını da aşağıda bulabilirsiniz. Size aşağıda Skype adresimizi vereceğiz. Oradan ekleyebilirsiniz bizi. Bir duyuru videosuyla daha beraberdik arkadaşlar. Diğer duyuru videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.